Geçtiğimiz ay etkili olan yoğun kar yağışına Ankara'da yakalanan Tamer Karadağlı, kayan aracını kontrol edemeyerek kaza yapmıştı. Sosyal medya paylaşımı ile çarptığı aracın sahibini aradığını duyuran ünlü oyuncu, konuyla ilgili açıklama yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tamer Karadağlı, geçtiğimiz günlerde yoğun kar yağışı nedeniyle Ankara'da küçük bir kaza yaptınız ve sosyal medya hesabınızdan araç sahibine çağrıda bulundunuz. Araç sahibi size ulaştı mı? Araçta oluşan hasar giderildi mi sorusuna yanıt verdi. Usta oyuncu, evet, araç sahibi bana ulaştı ve görüştük. Aracının hasarının giderilmesi için gereken yapıldı. Şu an hiçbir problem yok, ifadelerini kullandı. Karadağlı, 23 Ocak tarihli Instagram gönderisine, dün akşam Ankara kar cehennemi yaşadı ve bundan ben de nasibimi aldım. Ankara Şimşek Sokağın üst tarafında kırmızı arabaya çarptım. Numaramı yazıp bıraktım ama o kağıt karda eriyip gitmiş olabilir. Benim arabama vurup kaçsalardı çok sinirlenirdim. O yüzden bu arabanın sahibi ya da tanıyan biri kendisine iletirse sevinirim. Hasarı neyse karşılamaya hazırım, mesajını yayınlamıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.